Yaklaşık 3 aylık aranın ardından 12 Haziran'da başlayan Süper Lig'de heyecan kaldığı yerden devam ediyor. 27. hafta birbirinden çekişmeli mücadelelerle devam ederken ekipler gelecek sezon için de çalışmalarına devam ediyor. Özellikle ligin 4 büyük kulübü olan Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor transferde oldukça hareketli günler geçiriyor. Son günlerde Fenerbahçe ve Galatasaray için birçok transfer gelişmesi yaşanırken ekipler koronavirüsü nedeniyle yaşanan ekonomik sorunlar nedeniyle transferde genç ve maliyet olarak düşük isimlere yönelmeyi tercih ediyor. Adımlarını bu yönde atan Fenerbahçe geçtiğimiz günlerde iki transfer gerçekleştirmişti. Sarı lacivertliler ilk olarak Gölcükspor'dan İsmail Yüksek'i, ardından TFF 3. Lig ekibi 1928 Bucaspor'da forma giyen Barış Sungur'u kadrosuna katmıştı. Galatasaray'da da birçok isim gündeme gelirken iki dev ekibin de listesinde olan bir oyuncu için flash gelişme yaşandı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Danimarka ekiplerinden Nordsjælland'da forma giyen 19 yaşındaki golcü oyuncu MOHAMMED KUDUS ile ilgilendiği biliniyordu. İtalya basında çıkan haberlere göre Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncuya İtalyan devi Milan'da kancayı attı. Tutto Sport'un haberine göre Milan'ın Nordsjælland forması giyen MOHAMMED KUDUS ile sözleşme yapmayı istiyor. 19 yaşındaki oyuncunun menajeri Jennifer Mendelevich yaptığı açıklamada, "Şu anda birçok Avrupa takımı transfer için bizimle temas halinde. Çok büyük takımlarda onu istiyor. Oynayabileceği, süre alacağı bir takıma gidecek" ifadelerini kullandı. Genç futbolcunun ayrılacağı da doğrulayan menajer, "Kesin olan tek şey bu yaz Danimarka'dan ayrılacak. Leipzig, Salzburg onu istiyor ancak İngiltere, İspanya ve İtalya'dan da talipler var. Lig 1'den de isteyenler oldu" dedi. 2 Ağustos 2000 tarihinde Gana'nın Accra şehrinde dünyaya gelen Kudus, 1.77 boyunda ve sağ ayağını etkili bir şekilde kullanabiliyor. Kariyerinde 2017-2018 sezonunda Right to Dream Akademi'de başlayan Kudus, daha sonra sırasıyla Nordsjælland Rivers ve Nordsjælland takımlarında oynadı. Kudus, bu sezon toplamda çıktığı 22 karşılaşmada 10 gol üretirken bir de asist yaptı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.